Merhaba değerli Haber61 izleyenleri. Bugün Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji bölümündeyiz. Kardiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Sayın Melih Kutlu ile beraber bugün yaz aylarında kalp hastalarının yapması gerekenler, kalp hastalıkları, koronavirüsün etkileri ve bölüm hakkında bilgiler alacağız. Hocam, öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum.
Asıl ben teşekkür ederim.
İlk önce yaz ayındayız.
Hı hı.
Yazdan girelim. Kalp hastası olanlar, kalp rahatsızlığı olanlar için yaz neyi ifade ediyor? Nasıl bir önlemler almaları lazım? Neler yapmaları lazım? Şöyle isterseniz buradan bir giriş yapalım.
Aşırı sıcaklar ve özellikle nemli havalar ki bu bizim Trabzon için, bölgemiz için nem oldukça önemli. Kalp hastalıkları riskinde artış meydana geliyor. Bu kalp damar hastalıkları, kalp yetmezliği ya da yüksek tansiyon dediğimiz, hipertansiyon dediğimiz yüksek tansiyon durumlarında daha fazla risk oluşturabiliyor. Neden yaz ayları daha riskli? Bunu şöyle açıklamak mümkün. Yaz aylarında vücudun soğutma sistemi diyebiliriz. Ciltte kan damarları var. Bu ciltteki kan damarları genişliyor. Ve bu şekilde terleme ile vücut ısısını düşürmeye çalışıyor. Kışınsa tam tersi oluyor. Ve yaz dönemindeki bu damarlardaki genişleme meydana geldiğinde kalp gibi, böbrek gibi hayati organlar cilde doğru olan kan akımını artırıyorlar. Ki terleme ile beraber vücut ısısı düşebilsin diye. Bu normal insanlar açısından tolere edilebilir. Ama hastada örneğin bir kalp yetmezliği varsa zaten kalp fonksiyonları yeterli olmadığından hayati organlar dediğimiz kalp gibi organlar da kan dolaşımını özellikle cilde doğru yönlendirdiğinde bu kalbi daha fazla yorabiliyor. Dolayısıyla kalp yetmezliği olan hastaları daha riskli duruma sokabiliyor. Aynı zamanda terleme ile beraber vücuttan sıvı ve elektrolit dediğimiz, yani sıvı ve mineral kaybı oluyor. Bunun sonucunda da kanın akışkanlığı azalabiliyor. Bu kanın akışkanlığının azalması da kanın pıhtılaşmasına, dolayısıyla miyokard infarktüsü dediğimiz, kalp krizi dediğimiz pıhtılaşmalarla birlikte oluşan patoloji, yani oluşan hastalıkları gelişmesine neden olabiliyor.
Gene aynı zamanda tansiyon hastaları için de sıcak zararlı etkiler meydana getiriyor ve bunun sonucunda tansiyon yükselmeleri ortaya çıkabiliyor.
Peki kalp rahatsızlığı olanlar neler yapmalı? Mesela biz geleneğimizde de vardır. Hemen sıcak olduğu zaman tuzlu ayran yapalım, içelim tarzı kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Klima çok kullanıyoruz mesela. Bu tarz etkenleri de göz önüne aldığımız zaman onlar neler yapmalı? Kalp rahatsız olmayanlar da neler yapmalı?
Hı hı. Şimdi kalp hastaları için aslında bu hepimiz için geçerli. Yaz döneminde dar, terleten, koyu renk giysilerden uzak kalmak lazım. Yani bol, rahat, terlemeyi azaltan kıyafetleri tercih etmeliyiz. Sıvı alımına çok dikkat etmeliyiz. Yani günlük 2-2,5 litre sıvı tüketmemizde fayda var. Fakat eğer kişide ileri derecede kalp yetmezliği varsa bu dengeyi iyi kurması lazım. Yani fazla sıvı alımına alacağım diye, yani sıvı elektrolit kaybını engelleyeceğim diye çok fazla sıvı almaması lazım. Bu önemli. Bunun için de doktorlarıyla tabii ki irtibat halinde olmaları gerekiyor. Bunun dışında yaz döneminde sıvı elektrolit kaybı olur demiştik. Soda tüketimi olabilir. Buna dikkat etmeleri lazım. Çünkü içinde tuz olduğu için, gene aynı şekilde tuzlu ayranda tuz miktarı fazla olduğu için bu özellikle tansiyon hastaları için risk yaratıyor. Gene aynı zamanda kalp yetmezliği varsa bir hastada su vücutta su tutacağı için ödem dediğimiz şişliklere neden olabiliyor ve hastanın kalp yetmezliğini ağırlaştırabiliyor. Buna dikkat etmeleri lazım. Gene aynı zamanda kalp hastaları için de egzersiz önemli. Yaz döneminde özellikle yüzmeler, hani daha çok deniz mevsimi olduğundan egzersizlerine ve yüzme sporuna yapsınlar. Fakat dikkat edilmesi gereken nokta egzersizde veya yüzmede güneşin dik açıyla geldiği öğle saatlerinde dışarıya çıkmamalarına özen göstermeleri lazım. Egzersiz yapacaklarsa yürüyüş olabilir ya da yüzme olabilir. Sabah ya da akşam saatlerinde ve tok karnına bu hem egzersiz hem yüzmeyi yapmamaya dikkat etmeleri önemli. Bunun dışında hastalarda özellikle başka aklıma alkol konusu, güneşle birlikte alkol alımını önermiyoruz. Hani kişi mutlak alacağım diyorsa o zaman da en azından güneşin altındayken almaması önemli. Bu gibi önlemlere başka aklıma gelen Başka bunlar, evet.
Tamam, yani yeterli sanırım. Geri kalan artık mutlaka bu tarz rahatsızlık olanlar sizlere, doktorlara başvurun, onlara bilirsiniz.
Ha bir de şuna özen dikkat edilmesi gerekebilir. Kalp yetmezliği olan hastalar özellikle idrar söktürücü kullanıyorlar ve bu vücuttan sıvı atılmasını sağlamak için kullandığımız ilaç grubu. Eğer yaz döneminde çok terlemeyle sıvı kaybı fazla olursa hem ilaçla sıvı kaybı hem terlemeye bağlı sıvı kaybı kişiyi daha zor durumda bırakabilir. Bu nedenle de bu tür ilaçları kullanan hastalar yaz döneminde belki ilaç doz değişikliği gerekebilir. Bunun için de hekimleriyle irtibat halinde olsunlar.
Karadeniz bölgesindeyiz. Nemli bir bölge. Nemin etkisi ne kadar?
Hı hı.
Bu birinci sorum. İkinci sorum da yayla konusu var. Yaylaya çıkmayı seven bir yöreyiz.
Hı hı. Hı hı.
Kalp hastalarının ya da o riski olanların yaylaya çıkması konusunda neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, evet yayla bizim bölgemizde çok seviliyor.
Tavsiyeler.
Fakat yaylada rakım yüksek olduğu için özellikle oksijen basıncıyla ilişkili olarak kalp yetmezliği hastaları ya da yüksek tansiyonu bulunan hastalar bundan zarar görebilir, kalp yetmezliği alevlenebilir ya da mevcut durum kötüleşebilir ve hastalarda hipertansif ataklar, yani tansiyon yüksekliğine bağlı bir takım olumsuz olaylar meydana gelebilir. Onun için eğer mutlak çıkmak istiyorlarsa hekimleriyle görüşmeden böyle bir aktiviteye girmemelerini öneriyorum.
Kalp rahatsızlıkları ya da hastalar konusunda ne yapmaları gerektiği konusunda yeterli bir bilgilendirme verdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Gelelim koronavirüs. Kaç aydır uğraştığımız, dünyanın uğraştığı bir hastalık.
Hı hı.
Kalp hastalarını neden daha çok etkiliyor? Neden üst yaş grubunda çok etkiliyor? Bu konuda bizi biraz bilgilendirirseniz.
Ülkemiz, tüm dünya aslında Covid pandemisiyle ne yazık ki karşı karşıya. Hani biraz daha sanki rahatladık, nefes almaya başladık gibi bu konuda. Aslında koronavirüs primer olarak, yani asıl akciğerleri tutan bir hastalık. Fakat özellikle kronik hastalığı olanlarda, kronik derken mesela tansiyon yüksekliği olanlar, mesela kalp damar hastalığı, kalp damar yani koroner arter hastalığı dediğimiz hastalığı bulunanlar, kalp yetmezliği bulunanlar, diyabetik hastalar gibi kronik hastalığı olanlarda COVID enfeksiyonu daha riskli geçiyor. Yani kişilerde bu hastalık varsa COVID enfeksiyonu, yani koronavirüs enfeksiyonuyla karşılaştıklarında ölümcül seyredebiliyor.
Neden kalbi tutuyor ya da nasıl kalbi tutuyor? Birincisi kalp kasının, asıl kalp kasının iltihabına neden olabiliyor. Bizim miyokardit dediğimiz kalp kasının iltihabı ya da inflamasyonu dediğimiz asıl o hastalığa neden oluyor. Ama bununla birlikte kalpte ritim iletim problemlerine yol açabiliyor. Kalp krizi ne neden olabiliyor? Kalp yetmezliği gibi direkt ya da indirekt olarak kalbi etkileyebiliyor. Bunun dışında kullanılan korona enfeksiyonunda kullanılan bazı ilaçlar da kalpte ritim iletim problemine yol açabiliyor. Bu gibi durumlar sonucunda kalp etkilenebiliyor koronavirüste. Özellikle yaşlılar daha fazla risk altında. Özellikle 65 yaşın üstündeki yaşlılarımızın, hele de yaşlılar hiçbir hastalığı yokken bile riskli iken bir de kalp hastalığı varsa bu onları özellikle korumamız gerektiğinin vurgusunu yapmamız gerekiyor. Çünkü kalp hastaları, yaşlı hastalar ikisi birlikte ise ve koronavirüs enfeksiyonuyla karşı karşıya kaldıklarında bu kalp hastalığı olmayanlara göre enfeksiyonları çok daha ağır seyredebiliyor. Yoğun bakım ya da ölümle sonuçlanabiliyor ne yazık ki. Peki nelere dikkat etmek gerekiyor? Hep söylendiği gibi 1-1,5 metre sosyal mesafemizi mutlaka korumamız gerekiyor. Maske takmamız gerekiyor. Maskeyi takarken de yani burun dışarıda, çene dışarıda, yani sadece aksesuar olarak değil, gerçekten maskeyle kendimizi korumamız gerekiyor. Çok kalabalık ortamlara girmememiz önemli. Mümkün olduğunca mesela çarşıya gidiyoruz veya pazara gitmemiz gerekiyor. Hani bu süreyi kısa tutarak mümkün olduğunca aza indirerek bunu yapmamız önemli. Tabii ki hijyen çok önemli. Ellerin yıkanması, eğer elleri yıkayamıyorsak dezenfektan kullanılması önemli. Çok basit bir önlem belki hapşırırken veya öksürürken bir mendille kapatıp onu atmak. Eğer yanımızda yoksa şu şekilde öksürmek ya da hapşıracağımız zaman hani bu basit önlemlere dikkat etmemiz bile bizi koruyacaktır diye düşünüyorum.
Bir vatandaş kalp rahatsızlığı olduğunu nasıl anlar? Hangi durumlarda hastaneye başvurması gerekir? Size başvurması gerekir?
Bizim belki klinik pratikte en sık karşımıza çıkan ya da hastaları bize getiren şikayetlerin başında göğüs ağrısı geliyor.
Ama her göğüs ağrısı kalpten kaynaklanıyor demek değil. Özellikle göğüs ağrısı hastalarda göğsün üzerinde yaygın. Eğer kişi parmağıyla lokalize edebiliyorsa, yani buram ağrıyor, şuram ağrıyor şeklinde parmakla gösteriyorsa bu kardiyak ağrı değildir. Yani kalple ilgili değildir. Bu konuda rahat olsunlar. Göğüslerinin üzerinde baskı, ağırlık, yanma, sanki bir yük varmış gibi, bir kaya oturmuş gibi ya da bir taş oturmuş gibi sıkışma hissi hissediyorlarsa bu bizim için çok önemli bir şikayet. Bu tür şikayetleri varsa mutlaka bir hekime başvursunlar. Bu şikayetleri istirahatte olması ya da eforla olması ikisi de kalp hastalığı lehine değerlendiriyoruz. Onun için bu saydığım şekilde basıp da göğüs ağrıları varsa mutlaka hekime başvursunlar. Nefes darlığı bizim için önemli bir şikayet. Ama her nefes darlığı kalpten kaynaklanacak anlamına gelmiyor. Ama eğer kişi daha önce nefes darlığı hissetmediği durumlarda, mesela hasta yürürken, merdiven çıkarken nefes darlığı hissetmiyorken nefes darlığı hissetmeye başladıysa ya da gece uyuduktan sonra birkaç saat sonra nefes darlığıyla uyanıyorsa ya da eskiden düz yatabiliyorken artık düz değil de sırtına fazla yastık koyarak uyuyabiliyorsa, oturur pozisyonda uyuyorsa, bunlar bizim için önemli şikayetler. Mutlaka hekimlerine başvursunlar. Aynı zamanda kişi çarpıntı hissediyorsa, yani kalp atımlarını duyuyorsa ki biz buna çarpıntı diyoruz, çarpıntı hissediyorsa, sanki kalp atımlarında tekleme hissediyorsa, bazı hastalar boşluğa düşüyor gibi bir histen yakınırlar. Bunları hissediyorlarsa ya da baygınlık veya bayılma atakları oluyorsa, bunlar bizim için önemli şikayetler veya vücutlarında şişlik oluyorsa, özellikle bacaklarında, hekimlerine başvurmalarını öneriyorum.
Kardiyoloji Bölümü Ana Bilim Dalı Başkanısınız. Gelelim bölümümüze, buradaki çalışmalarınıza. Önce kısa bir bize kardiyoloji bölümünüzü tanıtıp neler yaptığınızı anlatabilir misiniz?
Bölümümüzde 7 öğretim üyesiyiz. 2 doktor öğretim üyemiz var. Bir doçent arkadaşımız var. Diğer 4 kişi profesör olarak görev yapıyoruz. Bölümümüzde non-invaziv kısımda ekokardiyografi ünitemiz var. Ekokardiyografi ünitemizde Birisi 3 boyutlu olmak üzere 3 tane ekokardiyografimiz var, cihazımız var. Bir holter cihazımız, bir tansiyon holter, bir ritim holter cihazımız, bir efor testimiz, bir tilt table testi dediğimiz özellikle bayılma durumlarını sebebini araştırmada kullandığımız bir tetkikimiz var. İki anjiyo ünitemiz var. Bir tanesini anjiyografi ya da perkütan koroner girişim dediğimiz stent takmak için kullandığımız bir ünitemiz var. Diğer ünitemiz ise özellikle aritmi ve elektrofizyoloji konusunda çalışmalarımızı hem tanı hem tedavi amaçlı kullanıyoruz ünitemiz var. Yoğun bakımımızda 10 yatağımız bulunuyor. Kardiyoloji servisimiz var doğal olarak. 21 yatak sayımız. Ben şeyleri çıkarmıştım. İsterseniz onları da söyleyeyim. Ne kadar hasta tedavi ettik, ne kadar hasta baktık diye. Koroner yoğun bakım son bir yıllık rakamları veriyorum. Son bir yıl içinde koroner yoğun bakım ünitesinde 1023 hastayı tedavi ettik. Kardiyoloji servisinde 2055 hastaya hizmet verdik. Polikliniğimizde son bir yılda 28.951 hasta, yani yaklaşık 29.000 hastayı baktık. Yıllık ekokardiyografi sayımız 13.200, 2600 ritim holter, 1300 tansiyon holter sayımız var. 3380 hastaya efor testi yaptık. Biraz önce tilt table testi dediğimiz yani bizim bölgemizde sadece burada var. Yılda haftada bir gün yapılıyor. 208 hastaya bu testi uyguladık. Son bir yılda koroner anjiyo sayımız 1897, yani yaklaşık 1900 anjiyografi işlemi gerçekleştirdik ve bunların 682'sine stent koyduk. Stenti sadece ayaktan gelen hastalara değil, aynı zamanda kalp krizi geçirip acilen acilimize başvuran hastalara da uyguluyoruz. Kalıcı pil dediğimiz özellikle nabzı yavaşlayan hastalarda uyguladığımız bir işlem. Toplam 55 hastaya bu işlemi uyguladık. Elektrofizyolojik çalışma dediğimiz bu aritmili hastalarda uyguladığımız yöntemi ise 95 hastada uyguladık. Özellikle ben aritmi ve elektrofizyolojik çalışma konusuna Özellikle vurgu yapmak istiyorum. Bu hastanemizde, yani bizim ana bilim dalımızda bu işlemi yapıyoruz. Bu işlemi burada yapan iki tane öğretim üyesi hocamız var. Birisi doktor öğretim üyemiz Sayın Doktor Mürsel Şahin, diğeri ise Sayın Doktor öğretim üyemiz Oğuzhan Ekrem Turan. İki arkadaşımızla birlikte bu işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu konuda ben onların da söyleyeceklerinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu aritmi konusu, elektrofizyolojik çalışma konusu herkesin yaptığı bir girişim değil. Onun için özel eğitim gerekiyor. Bu iki öğretim üyesi arkadaşımız bu işlemlerin, bu tanı ve tedavi yönteminin eğitimini aldılar. Ben sözü kendilerine bırakıyorum.
Merhaba, doktor öğretim üyesi Oğuzhan Ekrem Turan ben. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Elektrofizyoloji Laboratuvarı'ndan sorumlu hekimlerden bir tanesiyim.
Şu anda da o bölümdeyiz. Bize burayla alakalı biraz bilgi verebilir misiniz?
Bu laboratuvarda genellikle kalbinde çarpıntı ya da ritim bozukluğu problemi yaşayan hastalarımıza tedavi uyguluyoruz. Bu ritim problemi kalbin kulakçıklarından ya da karıncıklarından kaynaklanabiliyor. Her türlü ritim bozukluklarına burada halk arasında yakma işlemi olarak bilinen ablasyon tedavisini başarılı bir şekilde uygulamaktayız.
Ne tarz hastalar geliyor? Nasıl bir uygulama?
Daha çok çarpıntı şikayeti olan hastalar bize başvuruyor. Kalbinde ritim bozukluğu başka merkezlerde tespit edilmiş hastalar daha çok bize başvuruyor. Yani bu konuda tersiyer bir merkeziz, son bir merkeziz. İleri tetkik yöntemleriyle birlikte, üç boyutlu haritalama yöntemleriyle birlikte ablasyon dediğimiz yakma işlemlerini hastalara başarılı bir şekilde uygulamaktayız.
Bu merkezden Trabzon'da kaç adet var biliyor musunuz?
Trabzon'da birden fazla var ama her türlü ritim bozukluğuna girişim şartları mevcut olmayabiliyor. Genellikle 3. basamak merkezler daha ileri yöntemleri kullanabiliyor. Biz de 3. basamak merkez olduğumuz için özellikle 3 boyutlu haritalama ve ablasyon işlemini merkezimizde gerçekleştirebiliyoruz.
Evet hocam, sizi de şöyle alayım. Sizi tanıyalım.
Ben de doktor öğretim üyesi Mürsel Şahin, Oğuzhan hocamla beraber çarpıntı şikayeti olan hastalara burada hizmet vermeye çalışıyoruz. Çarpıntı hakikaten çok farklı bir şikayet. Hani kalp hastalıkları genelde yaşlı hastalarda beklenir ama çok genç yaşta hastalar da çarpıntı şikayetiyle aslında birçoğu uzun süre tanı koymadan bu şikayette yaşamak zorunda kalabiliyor. Çarpıntı yapan çok neden var hakikaten. Burada bizim amacımız gerçekten kalple olan, hastalık düzeyinde olan çarpıntıları ayırt edip onları tedavi edebilmek. Tanısı koyulup da yıllarca ilaç kullanmak zorunda olan gerçekten genç hastalar olabiliyor. Burada gerçekten artık teknik imkanlarla beraber bu hastalara faydamız daha da arttı son zamanlarda.
Laboratuvarlarımızda bu cihazlar mevcut. Aslında burası bir anjiyo salonu ama normal bildiğimiz kalp hastalıklarında kullanılan anjiyodan farklı olarak biz burada hastaların kalbinin elektriksel çalışma sistemini test ediyoruz. Varsa bir bozukluk onları tespit ediyoruz. Oğuzhan Hocam'ın söylediği gibi de hakikaten bir hastalık düzeyinde bir bozukluk varsa yakma tedavisi ya da ablasyon tedavileriyle beraber bunları kalıcı olarak yüksek başarı oranlarıyla tedavi edebiliyoruz. Bizim farklı olarak hastanemizde bu hizmeti laboratuvarımız hazır olduğu için her gün verebiliyoruz. Daha önce bunlar tabii imkanlar kısıtlılıklarından dolayı hastalara randevu verilerek daha uzun sürelerde yaptığımız işlemlerdi. Artık bütün cihazlarımız hazır. Kendimizin yetiştirdiğimiz bir yine aritmi teknisyenimizle beraber haftanın her günü bu işlemleri yapabiliyoruz burada. Farklı olarak gerçekten Türkiye'de 3-5 tane merkezin sahip olduğu 3 boyutlu haritalama sistemleri kullanabiliyoruz.
Bunu da şöyle isterseniz
Renkli görüntüdeki ekran, arkadaki sistemin hepsi ona ait aslında. Gerçekten dünyadaki son teknoloji cihazlar. En önemli faydası normalde anjiyo işlemleri radyasyon kullanılarak yapılan işlemler. O cihazlarla çok düşük oranda neredeyse sıfır radyasyonla beraber hastalardaki ritim bozukluklarını tespit edebiliyoruz. Başarı şansı da tedavi sonrası çarpıntıların tekrarlama ihtimalleri de bu sistemi kullandığımız zaman gerçekten çok düşük olabiliyor. Bu hizmeti Trabzon'da hastalarımıza sunabilmekteyiz hastanemizde.
çok teknik ayrıntısını tabii ki anlamayız ama hani mesela şu ekranda görmüş olduğumuz bir ne mesela yeşil ekranı.
Kalbin aslında bir parçası o. Bu ritim bozuklukları genelde kalbin belli bir bölgesindeki anormal çalışmaya bağlı oluşan bozukluklar. İşlem yine tabii hastanın kasığından girilerek yapıyoruz bu işlemleri. Birkaç kabloyu kalbin içerisine yerleştirdikten sonra bilgisayar destekli programlarla kalbin haritasını çıkartıyor bize cihazlar. Sonra o anormal noktayı tespit edip, ritim bozukluğuna neden olan noktayı tespit edip orayı genelde ısı enerjisiyle biraz ısıtıp ablasyon yaparak artık çarpıntının ortaya çıkmamasını sağlayabiliyoruz.
Bu ısıtarak derken bu hani kesme tabir ettiğimiz bir ameliyat yok, var mı burada?
Değil, ısı enerjisi kullanarak oradaki dokuların hasarlanması yapılan tedavi. Çok küçük bölgeler olduğu için ciddi yan etkileri olmayan tedaviler. Muhakkak ki işlemlerin riskleri var. Bu her hasta için çok bireysel. Her hastanın çarpıntısı farklı olabiliyor. Yakılması gereken yer farklı olabiliyor. Ama bu gerçekten hastanın bireysel verilecek kararlar. Ama %90'a yakın hastada ciddi bir komplikasyon, yan etki olmadan tedavi şansımız mümkün olabiliyor.
Yani %91 başarı mı demek istiyorum?
Genelde birçok çarpıntı için %90'ın üzerinde başarı şansımız var. Bu daha kronik, daha ciddi çarpıntılar için biraz daha düşük olabiliyor ama en sık karşılaştığımız çarpıntılarda hakikaten bu kadar yüz güldürücü sonuçlar alabiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir ameliyathane mi diyeceğiz buraya? Ne diyeceğiz?
Anjiyo laboratuvarı, elektrofizyoloji laboratuvarı diye geçiyor.
Anjiyo laboratuvarı. Yani gördüğümüz kadarıyla gönül rahatlığıyla Allah düşürmesin diyelim de o ayrı da ama.
Tabii ki, tabii ki ama hakikaten en başta da söylediğim gibi çarpıntısı olup da bu çarpıntı şikayetleri panik atak şikayetleriyle çok mesela benzerlik gösteriyor. Yıllarca panik atak diye tedavi alan, ilaç kullanan genç yaşta birçok hastayı sonradan işte bir şekilde bir kardiyologla teması olunca ancak onun aslında panik atak değil, kalbe bağlı bir ritim bozukluğunun neden olduğu çarpıntı hali olduğunu öğreniyoruz. Gerçekten fayda görüyor bu hastalar. İnşallah biz de bu tür şikayeti olan hastalara ulaşılabiliriz sizin sayenizde.
Evet, şu anda kardiyoloji bölümünün farklı bir bölümündeyiz. Evet hocam, burası neresi?
Burası anjiyografi ünitemiz. Burada ayaktan gelen hastalara ya da kalp krizi geçirip acil servise gelen hastalara anjiyo yapıp sonrasında stent taktığımız ünite. Burası tabii ki sadece hepimizin anjiyografi ya da aritmi laboratuvarı bir ekip işi. Bu ekipte doktor, hemşire, teknisyen, temizlik görevlisi, arkadaşlarımız, sekreterlerimiz bir ekip olarak çalışıyoruz. Kardiyoloji bölümü bir ekip olarak varız. Bunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Burada biz bir aileyiz aslında. Büyük bir aileyiz, güzel bir aileyiz. Hastalarımıza şifa vermeye çalışıyoruz.